Arkadaşlar tekrardan merhaba. Scarlet'ın Not Defteri'nin yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi çok özledim. Aradan bir ay geçti ve programa geri dön...
Can, Can, Can.
Ne var abi?
Yorum okuyorumdayız abi. Not defterine.
Abi not defterini özledim ya. Yorum okuyorum mu yapacağım? Yani not defteri yapacağım ben ya. Ne olur ya. Rica ediyorum ya. Not defteri yapayım mı?
Yorum okuyorum yapacaksın abi.
Yo <sighs> İyi ya peki tamam. Tamam. Nasıl istiyorsan abi tamam. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yorum okuyorumdaymışız. Gönül isterdi ben de artık ezber bozan bir programla, bir Scarlet'ın Not Defteri bölümüyle karşınıza çıkayım ama yorum okuyorumla devam ediyoruz. Bu haftanın konuğu ben olacağım ve yorumlarınızı Twitter üzerinden paylaştığınız yorumları okuyacağım. Bakalım neler yazmışsınız görelim. Tuğba Can demiş ki şuralarda bir yerlerde T F meta'ya girsin diye dua ettiğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Ee, korktuğum en şey bu arada Twisted Fate'in meta'ya girmesi ve bir anda böyle metanın kuvvetli bir seçimleri, kuvvetli seçimlerinden birine dönüşmesi. Çünkü nerflenecek diye acayip korkuyorum. Bence gayet kuvvetli bir seçim. Meta'ya da girebilir ama girmesine hiç gerek yok. Çünkü her meta'ya girdiğinde şampiyonlar nerfleniyor. Dokunmasınlar T F'e daha iyi. G G N Lul demiş ki not defterine ne yazdın ki bu hale geldik? Ee, valla biliyorsunuz arkadaşlar Twitter'dan bir paylaşım yapmıştım. Böyle hoverboard'un üzerinde merdiven kenarında böyle tehlikeli bir poz verip e, işte Scarlet'ın not defteri sezon finali gibisinden, e, bir tweet paylaşmıştım. Tamamen şakayla karışıktı ama sonrasında bir anda virüs salgını ortaya çıktı ve programı iptal etmek zorunda kaldık. Aa, ben de merak ediyorum yani ne oldu da bir <laughs> anda böyle bir tesadüf karşıma çıktı ama yapacak bir şey yok. Ee, artık ikinci bir emre kadar Scarlet'ın Not Defteri programı askıda diyelim. Ee, hem Riot olup hem de LoL'de iyi olmayı nasıl başarıyor? Ya inanın <laughs> bu soruyu ben de kendime çok soruyorum. Çünkü, e, ben de şey istiyorum, çok istiyorum bu arada Riot'ta beraber duo girebileceğim birileri olsun. Noel de birazcık yaklaşıyor. Arada beraber duo giriyoruz ama çok nasıl desem o da şu anda Diamond iki, Diamond üç civarında olduğu için pek bir şey yapamıyoruz kendisiyle. O da takılıyor artık solo queue'da bir şeyler yapıyor bu aralar. Kendisini çok seviyorum. Not defteri programında aşırı aşırı başarılı buluyorum demiş Emrehan, Emrehan Tekin. Emrehan çok teşekkür ederim. Yani not defteri programının arkasında çok büyük bir emek var. Çok büyük bir ekip çalışıyor. Yani ben tek başıma çalışmıyorum kesinlikle. O yüzden bu gibi yorumları okumak da hakikaten acayip mutlu ediyor bizi. Ee, Voxen Seventh demiş ki iki defa denk geldin solo queue'da. <laughs> İkisinde de trolledin. T F oynamayı ne zaman bırakırsın tahmini? Ya büyük bir ihtimalle Sayın Voxen, ben T F oynamayı büyük bir ihtimalle bırakmayacağım. Arada solo queue'da kötü maçlarım oluyor. Çok iyi bir oyuncu değilim. Bir şekilde artık, e, baş etmeye çalışıyorum solo queue'da karşıma gelen oyuncularla. Sen büyük bir ihtimal kötü maçlarıma denk gelmişsin. E, bilmiyorum. Sorun artık o maçlarda bende miydi, sende miydi, ne oldu hatırlamıyorum. Bir sonraki maçta görüşmek üzere diyelim.
LoL'deki Morgana demiş ki Pro- <laughs> profilinde neden e-okul vesikalık gibi bir fotoğraf var? Açıklama bekliyorum. Ee, ya benim Twitter'daki fotoğrafımı ben Facebook'ta da kullanıyorum. Instagram'da da ilk koyduğum fotoğraf galiba. Ee, birçok farklı mecrada o fotoğrafı kullanıyorum. Riot'a girdiğim zaman ilk böyle, e, çektirdiğim fotoğraflardan bir tanesiydi. Şirket içinde rozetlere basılan fotoğraflardan bir tanesiydi. Hakikaten çok sevdiğim bir fotoğraf. İyi çıktığını da düşünmüştüm. E, koydum ama hakikaten biraz galiba vesikalık fotoğrafa da benziyor. Neyse artık geçelim. X A Dance ya da Z Dance, X A Dance, Z Dance LOL demiş ki Nicki'nin, Nicki'nin Scarlett Johansson'la bir alakası var mı? Ee, Scarlett Johansson'la bir alakası yok Nick'imin. Nick'imi yani renk olduğu için seçtim. Bir ara çok eskiden oynadığım Trackmania diye bir oyunda, e, bir klanda sürekli renk olarak nick alıyorduk. Ben de o zaman seçmiştim Scarlett nick'ini. O zamandan beri kullanıyorum. Yani üzerinden bayağı bir vakit geçti. Boraygen demiş ki artık Scarlet, Scarlet Regarnur ikilisini sunucu masasında göremez olduk. En son bir akademi maçı sunmuşlardı. Halbuki şu araba minyonu abi. Bir dakika ne? Halbuki şu araba minyonu abi geyiği aklımdan çıkmıyor. Yok mu bir, an, bir anda geri dönmeniz demiş.
Scarlet, aramızdaki bir sorunu çözmenin vakti geldi galiba bu daha büyük probleme dönüşmeden.
Hı. Evet.
Araba minyonu nedir ya?
Araba minyonu abi ne diyeyim?
Araba mı minyon mu?
Araba minyonu, araba minyonu. Araba da değil. Ya hem araba hem minyon.
Yani büyücü minyonu diyor musun?
Hayır ama araba minyonu diyorum.
Araba minyon de.
Ara, hayır bak ha.
Bu bir araba değil bu arada. Buna desek desek triportör diyebiliriz. Çünkü sadece üç tekerleği var.
Ne? Yani e, iki tek bir dakika üç tekerleği mi var onun?
E, ön tarafında tekerlek olmazsa nasıl yürüyecek?
Ha gör e, bilmiyorum, Sihirdar Vadisi'ndeyiz.
Scarlet sen de yani...
Yani bıçak atan adamlar var.
Ya Sihirdar Vadisi'nde her şey gerçeğine uygun yapılmıştır Scarlet, lütfen.
Yeti'nin üzerinde çocuk geziyor. Top mop buz kütlesi at.
Allah Allah, sen Yeti gördüğünde üzerinde çocuk mu yoktu Scarlet, lütfen.
Araba minyonu kardeşim. E, Valla ben de aslında Regarnur'la maç sunarken bayağı eğleniyorum. Dediğin gibi yani araba <laughs> minyonu geyiği gibi bayağı bir geyik ortaya çıkabiliyor. Ee, ama e, her sunucuyla birlikte maç sunamıyorsunuz. İnsanların e, bazen programları elverişli olmayabiliyor. Farklı günler, farklı sunucular yayına çıkabiliyor. O yüzden bakalım yani her zaman Regarnur'la maç sunma fırsatı bulamıyorum. Ama bu yorumu da okuduktan sonra, bu videoyu da izledikten sonra bizim yayın ekibimiz de bu geri bildirimi herhalde aklının bir köşesinde tutar diye düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki haftalarda neler olacak göreceğiz. Evet, Çinko Ozan demiş ki bu kadar oyun bilgisi bakımından kendinden alt seviyede bir ekiple çalışmak nasıl bir his? Zor abi. Yani zor hakikaten, eee, ruhsal, fiziksel, mental anlamda yıpratıcı. Şimdi maç sunmaya gidiyorsun değil mi? Yanında kim var? Chris var. Chris Gold, maksimum plat. Unranked zaten. Ee, sabah akşam T F T oynuyor. Onun dışında kim var? Kürşat var, Regarnur. Hiç bahsetmiyorum, hiç bahsetmiyorum. Analiz masası, ee, Eren var. Eren yani zaten Maket Hetze'yi de getirmemizin bir sebebi var. Kendisi de zaten yani oyun bilgisini daha aktarırken çok sıkıntı yaşıyor. Çok hızlı konuşuyor. Ee, Aykut'la mesela maç sunuyorum. Aykut iyi. Aykut konusunda bir sıkıntımız yok. Aykut gayet başarılı bir arkadaşımız. Celal dört yüz doksan iki elli sekiz altı yüz on yedi. Doğru mu okudum? Celal dört yüz doksan iki elli sekiz altı yüz on yedi. Bakışların çok korkutucu Scarlet. C sevdirir. Takım savaşları sonrasında savaş tekrarını izlememize rağmen olanları yine özetleyip <laughs> boş yapmasa güzel sunucu. Always sadece bunu yapıyor demiş. Ee, güzel bu arada bir geri bildirim. Ben hakikaten buna devam edeyim çünkü bunu yaptığımı, e, hakikaten böyle bir şey yapıyorsam fark etmiyordum. Ee, güzel bir gömme olmuş. Tam bu program ayarında bir yorum diyeyim. Muhteşem yorumun için teşekkür ediyorum. C sevdirir. Muhteşem nikli bir arkadaş var. Hayrullah espor. Hayrullah espor demiş ki metayı hemen kavrayan, en beklenmedik build'ların bile mantığını çözen, diğer sunucuların hatasını kibarca uyaran ve maçı oldukça güzel anlatan Euphony LoL'den ders almaya ne zaman başlayacak? Ee, vallahi bir Euphony olmak gerçekten çok zor bir şey arkadaşlar. Ee, bir League of Legends duayeni ve eski Silk Road prolarından Aykut Euphony Özgan olmak için ben de her gün çaba sarf ediyorum. Çalışıyorum, kendimi geliştirmeye gayret ediyorum. Umarım ben de büyüyünce bir Euphony olabilirim, Aykut olabilirim. Ahmet Yiğizim. Panik ataklık var mı sende Scarlet? En çok merak ettiğim şey bu. Sanki böyle her şeyde çok heyecanlanıyormuşsun gibi. Seviyorum ama seni çok nazik, sempatiksin. Keşke... A- ne? Abim olsan her gün <laughs> döverdim seni <laughs> yazmış. Bende panik ataklık yok Ahmet. Ee, ama şeye katılıyorum kesinlikle. Böyle heyecanlı bir yapım var. Yani hem maç sunarken hem oyun oynarken mesela e, Riot'takilerle falan da böyle maça girdiğimizde ya da bu aralar Valorant'ta oynuyoruz. Ben hakikaten çok heyecanlanıyorum maç içinde. Onun dışında keşke abim olsan her gün döverdim seni demişsin. Kapışırız hadi bakalım. Atletik Laz. Maket Hetze'yi canlısından daha çok sevdiği gerçeği ne olacak? Ee, Maket Hetze konuşmuyor. Böyle bir çok büyük bir avantajı var. O yüzden Maket Hetze'yi canlısından çok daha fazla seviyoruz. Yani diyecek bir şey yok. Bulsaralol demiş ki Regumar'ın yeni saç stili hakkında ne düşünüyor? Regumar'ın yeni saç stilini e, görmedim ama bakabilirim bu arada. Search Twitter. Regarnur. Regarnur. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Ee, varsa başka sorularınız onları da aslında Twitter'dan benden paylaşabilirsiniz. Instagram'dan benden paylaşabilirsiniz. Yorum Okuyorum'un bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Bu haftaki konuk bendim. Can Scarlet Çaldıran. Artık yayınlarda veya e, gelirse bir gün tekrar Scarlet'ın Not Defteri programında görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.